Merhaba, hoş geldiniz. Bugün 8 Haziran. Her gün olduğu gibi bugün de tarihte neler olmuş, dünyamızda hangi şaşırtıcı gerçekler var, birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. 8 Haziran 1794'te Fransa'da devrim tarihinin en sıra dışı olaylarından biri gerçekleşti. Akıl Kültü Töreni. Fransız devriminin radikal sekülerleşme hamleleri kapsamında Katolikliğin etkisini kırmak isteyen devrimciler, geleneksel dini kurumlara alternatif olarak aklı kutsallaştırmaya yöneldi. En dikkat çekici törenlerden biri Paris'teki Notre Dame Katedrali'nde düzenlendi. Kilise, akıl tapınağına dönüştürüldü. Haçlar indirildi, dini semboller kaldırıldı ve yerlerine akıl tanrıçasını temsil eden kadın heykelleri yerleştirildi. Bu tören özellikle Jacobin lider Maximilien Robespierre'in etkisiyle şekillenen akıl kültü, Culte de la Raison anlayışının bir yansımasıydı. Aydınlanma felsefesinden esinlenen bu yaklaşımda doğaüstü inançların yerine insan aklı, bilim ve ilerleme yüceltiliyordu. Tören yalnızca bir dinsel karşı çıkış değil, aynı zamanda halkın yeni cumhuriyet ideolojisine bağlanmasını amaçlayan bir siyasi gösteriydi. Ancak akıl kültü uzun ömürlü olmadı. Kısa süre sonra yerini Robespierre'in yüce varlık kültüne bıraktı. Yine de bu tören, Fransız devriminin dine karşı takındığı tavrın ve devrimci düşüncenin ulaştığı uç noktanın simgesi olarak tarihe geçti. 8 Haziran 1887, modern bilgi işlem tarihinin dönüm noktalarından biridir. Bu tarihte Amerikalı istatistikçi ve mucit Herman Hollerith, delikli kart sisteminin patentini aldı. Hollerith'in geliştirdiği bu sistem, verilerin mekanik yollarla işlenmesini mümkün kılarak bilgi teknolojilerinin temellerini attı. Nüfus sayımı gibi büyük ölçekli veri işlemlerinin manuel yöntemlerle uzun zaman alması daha hızlı çözümler arayışını doğurmuştu. ABD Nüfus Bürosu'nda çalışan Hollerith, bu sorunu çözmek amacıyla tasarladığı sistemde bilgileri kartlara delikler açarak kaydediyor, ardından bu kartlar özel makinelerde okunarak istatistiksel verilere dönüştürülüyordu. 1890 ABD nüfus sayımında kullanılan bu yöntem, önceki sayımlardan yıllar önce tamamlandı ve büyük bir başarıya imza attı. Hollerith'in buluşu yalnızca kamu yönetiminde değil, iş dünyasında da veri işleme yöntemlerini köklü şekilde değiştirdi. Bu teknoloji, daha sonra IBM'in kuruluşuna öncülük edecek olan Tabulating Machine Company'nin de temelini oluşturdu. Hollerith'in delikli kart sistemi, bilgisayar çağının habercisi olarak kabul edilir ve bugünkü dijital devrimin ilk adımlarından biri olarak tarihteki yerini almıştır.
8 Haziran 1912'de Carl Laemmle, sinema tarihine damga vuracak büyük bir adım atarak Universal Pictures film yapım şirketini kurdu. Bu olay yalnızca bir şirketin doğuşu değil, aynı zamanda modern Hollywood'un temel taşlarından birinin atılması anlamına geliyordu. Almanya doğumlu bir göçmen olan Laemmle, Amerika'ya geldikten sonra girişimcilik ruhunu sinema alanında ortaya koyarak sektörde devrim yarattı. O dönemde sinema endüstrisi, patent savaşları ve büyük tekellerin baskısı altındaydı. Laemmle, bağımsız yapımcıların sesini duyurabileceği bir alan yaratmak amacıyla Universal'ı kurdu. Universal Pictures, zamanla sadece film üreticisi değil, aynı zamanda film dağıtımcısı ve gösterimcisi haline geldi. Şirket 1915 yılında Kaliforniya'da açılan Universal City ile dünyanın ilk film stüdyosu kompleksini inşa etti. Bu hamle, sinemanın endüstriyel bir yapıya kavuşmasında kritik bir dönüm noktası oldu. Dracula'da, Frankenstein 1931 ve The Mummy 1932 gibi kült klasiklerle korku türünün öncüsü olan Universal, bugün hala dünya çapında önemli yapımlara imza atmaya devam ediyor. Carl Laemmle'nin 1912'de attığı bu vizyoner adım, yalnızca bir şirketin değil, küresel film endüstrisinin doğuşunu da simgeliyor. Universal Pictures, sinema sanatının evriminde kilit bir rol oynamaya devam ediyor. 8 Haziran 1920 tarihinde İtilaf Devletleri'nin Anadolu'daki işgalleri kapsamında Fransızlar yaklaşık 200 kişilik bir askeri birlikle Zonguldak'a bağlı Karadeniz Ereğlisi'ne çıkarma yaparak bölgeyi işgal etmiştir. Bu hamle, Batı Karadeniz'deki stratejik limanların kontrol altına alınması ve bölgedeki kömür kaynaklarının denetimi amacıyla gerçekleştirilmiştir. Ancak Fransızlar, Ereğli halkının ve yerel kuvvetlerin beklemedikleri ölçüde güçlü bir direnişiyle karşılaşmışlardır. Ereğli halkı, henüz yeni örgütlenmeye başlayan Kuvayi Milliye ruhuyla birleşerek Fransız askerlerine karşı kararlı bir duruş sergilemiştir. Kadın, erkek, genç ve yaşlı demeden halk silahlı direnişe katılarak işgale geçit vermemiştir. Bu direniş karşısında Fransızlar bekledikleri desteği ve güvenliği bulamayınca geri çekilmek zorunda kalmıştır. 11 gün süren bu işgal 19 Haziran 1920'de Fransız birliklerinin Ereğli'yi tamamen boşaltmasıyla sona ermiştir. Bu olay, Anadolu halkının işgallere karşı gösterdiği cesaretin ve direniş azminin önemli bir örneğidir. Karadeniz Ereğlisi'nin işgali ve sonrasındaki başarıyla sonuçlanan direniş, ulusal kurtuluş mücadelesinin moral ve motivasyon kaynaklarından biri olmuştur.
1937 yılının bir ilkbahar sabahında İstanbul Boğazı görkemli bir veda törenine sahne oldu. Türkiye'nin ilk kadın savaş pilotu Sabiha Gökçen, kendi kullandığı uçakla gökyüzünde süzülerek Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e unutulmaz bir gösteri sundu. O gün Atatürk İzmir vapuruyla İstanbul'dan ayrılıyordu. Vapurun güvertesinde duran Atatürk, gökyüzünde kendisi için yapılan akrobasi gösterisini büyük bir dikkat ve hayranlıkla izledi. Sabiha Gökçen, alçak uçuşlarla boğaz üzerinde süzülerek Atatürk'ün bulunduğu vapurun tam üzerinden geçti, gökyüzünde cesaretin, disiplinin ve modern Türk kadınının sembolü olarak iz bıraktı. Onun gösterisi yalnızca teknik bir başarı değil, aynı zamanda Cumhuriyet'in kadınlara verdiği değerin de canlı bir yansımasıydı. Bu tarihi an, bir liderin vizyonunun ve bir genç kadının o vizyona verdiği karşılığın gökyüzüne kazındığı dakikalardı. Atatürk'ün gururla izlediği bu gösteri, Türkiye'nin çağdaşlaşma yolculuğunda sembolik bir kilometre taşı oldu. Gökçen'in kanatlarında yükselen Cumhuriyet ideali hem geçmişin onurunu taşıdı hem de geleceğin umutlarını. 8 Haziran 1929 tarihinde kabul edilen yasa, Türkiye Cumhuriyeti'nin erken dönem reformlarının önemli bir parçası olarak Anadolu'daki topraksız köylülerin yaşam koşullarını iyileştirmeyi ve tarımsal üretimi artırmayı amaçlamıştır. Bu kanunla birlikte devlet, ekonomik ve sosyal yapının temelini oluşturan köylü sınıfını güçlendirmek için ciddi bir adım atmıştır. Osmanlı'dan miras kalan feodal toprak düzeni, köylünün büyük çoğunluğunu ya topraksız ya da çok az toprağa sahip bir konuma itmişti. Yeni kurulan Cumhuriyet ise halkçılık ilkesi doğrultusunda bu adaletsizliği ortadan kaldırmak istemiştir. Kanun, köylüye yalnızca tarım yapabileceği bir mülk kazandırmakla kalmamış, aynı zamanda onu üretici konumuna yükseltmiştir. Devletin verdiği topraklarla köylü hem kendi geçimini sağlayabilir hale gelmiş, hem de ülke ekonomisine katkıda bulunmaya başlamıştır. Bu düzenleme aynı zamanda kırsal göçü yavaşlatmayı ve tarımsal kalkınmayı desteklemeyi de hedeflemiştir. Uygulamada zaman zaman çeşitli zorluklarla karşılaşılsa da bu adım, Türkiye'nin sosyal adalet ve ekonomik kalkınma yolunda attığı yapısal reformlardan biri olarak tarihe geçmiştir. 1929 Toprak Kanunu, Cumhuriyet'in köylüye verdiği önemin ve köylü milletin efendisidir sözünün bir yansımasıdır.
Norfolk Adası, Avustralya'ya bağlı Pasifik Okyanusu'nda yer alan küçük ama tarihi açıdan zengin bir adadır. Bu ada her yıl 8 Haziran'da kutlanan Ödül Günü, Bounty Day ile tanınır. Ödül Günü, 1856 yılında Pitcairn Adası'ndan Norfolk Adası'na göç edenlerin anısına düzenlenir. Bu göçmenler, ünlü Bounty gemisi isyanından sonra Pitcairn Adası'nda yaşayan isyancıların torunlarıydı. Nüfus artışı ve yaşam koşullarının zorlaşması nedeniyle İngiliz Kraliçesi Victoria'nın izniyle Norfolk Adası'na taşındılar. Her yıl ödül günü adanın en önemli kültürel etkinliği olarak kutlanır. Halk geleneksel kıyafetlerle süslenir, at arabalarıyla geçit törenleri yapılır ve tarihi reenaktmanlarla atalarının gelişi canlandırılır. Kutlamalar hem gururlu bir mirasın yaşatılması hem de toplum bağlarının güçlenmesi açısından büyük önem taşır. Okullar, iş yerleri kapanır ve ada halkı bir araya gelerek geçmişle bugünü birleştirir. Norfolk Adası için ödül günü sadece bir tatil değil, kimliklerinin, kökenlerinin ve dayanışma ruhlarının bir simgesidir. Bu anlamlı gün adanın eşsiz tarihini yaşatmaya devam ediyor. Chen Huang'ın doğum günü sadece bir bireyin değil, Tayvan'ın da ruhunu yansıtan bir gün olarak kutlanır. Tayvan'ın yemyeşil dağları, sakin kıyıları ve canlı şehirleri kadar benzersiz olan Chen, bu güzel adada dünyaya geldi. Ailesi Tayvan'ın geleneklerine sıkı sıkıya bağlı, aynı zamanda modern düşünceye açık bir yapıya sahipti. Bu ikilik Chen'in kişiliğine de yansımıştı. Geleneksel değerlere saygılı ama yeniliklere açık, geçmişle gelecek arasında köprü kurabilen biri. Doğum günleri Tayvan kültüründe özel bir yere sahiptir. Aile sofrasında uzun ömür eriştesi, yemek, sevgi ve bereketin simgesidir. Chen'in doğum günleri de her yıl bu sıcak aile ortamında kutlanır. Tayvan'ın incelikli kültürü, insanlar arasındaki bağları güçlendirir ve Chen gibi bireylerin dünyaya bakışını şekillendirir. Chen Huang'ın doğum günü sadece bir yaşın daha geride bırakılması değil, aynı zamanda Tayvan'ın kültürel mirasının ve yaşam enerjisinin yeniden hatırlanmasıdır. Tayvan'ın kalbi Chen'in gülümsemesinde atar. Ulusal En İyi Arkadaşlar Günü, her yıl 8 Haziran'da kutlanan ve arkadaşlık bağlarının gücünü onurlandıran özel bir gündür. Bu anlamlı gün, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde yaygın olarak kutlanmakla birlikte, dostluk kavramının evrenselliği sayesinde pek çok farklı ülkede de ilgi görmektedir. En iyi arkadaşlar, hayatın hem güzel hem de zor anlarında yanımızda olan, bizi biz yapan, destekleyen ve güldüren özel insanlardır. Bugün sadece geçmişte yaşanan güzel anıları hatırlamakla kalmaz, aynı zamanda geleceğe dair umutları da tazeler.
En iyi arkadaşımıza duyduğumuz minnettarlığı dile getirmek, ona olan sevgimizi göstermek ve birlikte geçirilen zamanın kıymetini bir kez daha fark etmek için mükemmel bir fırsattır. İnsanlar bugünü sosyal medya paylaşımları, küçük hediyeler, birlikte vakit geçirerek ya da sadece samimi bir teşekkürle kutlayabilir. Ulusal En İyi Arkadaşlar Günü, ilişkilerimize değer katmak, empati, sadakat ve güven gibi temel insani duyguları güçlendirmek için harika bir hatırlatmadır. Bu özel günde hayatımıza neşe ve anlam katan en iyi arkadaşlarımıza zaman ayırmayı unutmayalım. 8 Haziran her yıl Upsy Daisy Day olarak kutlanan özel ve eğlenceli bir gündür. Bu tatil insanları güne pozitif bir başlangıç yapmaya, olumlu düşüncelerle uyanmaya ve gün boyunca iyimserliği sürdürmeye teşvik eder. Upsy Daisy ifadesi genellikle küçük çocukların düştükten sonra neşeyle ayağa kalkmasını tanımlar. İşte bugün de tam olarak böyle bir ruh halini benimsememizi ister. Düştüğümüzde bile gülümsemek, yeniden ayağa kalkmak ve hayatın güzel yanlarına odaklanmak. Upsy Daisy Day, sabah mahmurluğunu, stresli düşünceleri ya da olumsuzlukları bir kenara bırakıp yeni bir günü umutla ve neşeyle karşılamanın önemini hatırlatır. Belki de sadece güneşin doğuşunu izlemek, sevdiklerimize günaydın demek ya da bir yabancıya gülümsemek bile bugünün ruhuna hizmet edebilir. Küçük eylemlerle büyük farklar yaratabiliriz. Hayat her zaman kolay değildir ama Upsy Daisy Day bize zor zamanlarda bile olumlu bir bakış açısının ne kadar güçlü olduğunu hatırlatır. Bu özel günü kutlamak için tek yapmamız gereken şey pozitifliği seçmek ve bu enerjiyi çevremize yaymaktır. Unutmayın, güzel bir gün, güzel bir tutumla başlar. İşte 8 Haziran böyle geçmiş ve doğa yine aklımızı başımızdan alacak gerçeklerle doluymuş. Sizce en ilginç bilgi hangisiydi?